Yine bir video daha. Yine bir işlemler daha. Yine. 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 Evet. Filmimi oyn. Aha. Evet arkadaşlar, yine böyle bir şeyler. Yine yine yine. Yüklenmez tabii internet yüzünden. Her şey internet zaten. Sesi neden gelmiyor? Bir film yapacağız ama böyle mi yapacağız ya? Hadi yüklen. Uf. Lan. Aydınlan aydınlan. Uçak şef mi yani? Bir de hamburger yapıyor düşünsenize. <coughs> Uçak hamburger yapıyor. Hayır, hayır istemiyorum. <coughs> Çok. Ay görmezden geliyor.
I kid you not, he turned himself into a little funniest I've ever seen.
Koltuk. Tam bir düğün koltukları öyle değil mi? E ben de videocuyum ya. Tiyatro izle. Hı. Aa, bu ne lan? Ya istemiyorum kardeşim. Neden ses yok? Evet, size göre ses geliyor, bana göre gelmiyor ama. Şöyle basalım, bakın bende bunlar var.
Bir blok koyalım. Bir de rush koyalım. Bir de ambush koyalım. Halt koyarım. Ya bu ne alaka? Figür koyalım. Taş öylesine koydum. Ya yine mi ama kardeşim? Tamam. O zaman YouTube'dan bir şeyler izleyelim. YouTube'da sizin için bir kanal oluşturdum. Hı. Bu ne alaka? Daha ne alaka ya? PG virüslere bayramlaşıyor mu? <laughs> Bu bir canlı yayın arkadaşlar ama biz buna bir kısmını yapacağız.
Bu çok normal bir şeye benziyor chat. Hani biz acaba yanlış oyunu falan mı indirdik?
Sonic!
Bak onu da düşünmüyor değilim.
Ne güzel lan.
Hani acaba mı? Let's go. Ya bundan mı korkacağım?
Bildiğimiz Sonic işte, öyle değil mi arkadaşlar?
Abi Sonic oynuyoruz. Au!
Bildiğimiz Sonic. Evet, Sonic işte. Ne var?
Vurma. Kasıyor mu lan bu oyun?
Bildiğimiz Sonic.
Agacım Sonic oynamayan da ne bileyim yani şimdi.
Oyunu kazandığımız da
Oğlum şaka mı lan, herkesi öldürüyorum. Bence bu oyunda bir...
yoksa <laughs>
Chat. Aga paralar niye böyle? Lan!
Cansın gitti Cansın.
Allahsız sinekler. Yaz oldu çoğaldınız tabi şerefsizler. Belediyede gelmiyor ki ilaç ama.
<laughs> Çok komik.
Oo. Bir dakika, oyunun sesi kesildi abi. Abi oyunun sesi kesildi.
Bana göre sesi gelmiyor da ama yine de çok komik.
Chat'te bir oyunda bilgisayarda bir problem yok değil mi? Siyah para var. Ben de biliyorum da oyunun sesi kesildi. Abi bu hiç iyi değil ya. Abi senin de... Oo!
<laughs>
O ne lan, öyle bir şey var? Ay!
Abi bu sinekleri ne yapacağız bilmiyorum. Hayır onu al Allah'ın belası. Allah bel. Dalağını yerim vallahi, hiç uğraşamam ha. Yürü bas. Bas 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 bas. Pizza Tower. <laughs> Oy, oy, oğlum ben bunu oynarım, ben bunu bildim.
Lan. Sesi genellikle geliyor mu?
Bu Sonic X'e benziyor, bildiğimiz oyun yani bu. Abim. Oğlum biz şaka mı başka oyun falan mı indirdik? Vallahi ne yapıyoruz?
Sesi full.
Nedir? Bildim. Normal oyun yani bu. Beni kandırdılar bence, bu Sonic X'e değil. Bence de.
Bence de. Katılıyorum.
Çok belli abi, çok belli.
Ne?
Marble Zone 2 değil ki bu Zone.
DS like atın diyor. Atsanız oğlum. Şaka yaptım arkadaşlar. Atmasanız da canınız sağ olsun sizin.
<laughs>
Daha yeni, daha yeni belediye ilaçladı şerefsiz. Para kayboldu lan gözümün önünde. Aa! Abi bu ne biçim sinek? Ben buna ayar oluyorum ha. Benim canıma baksanız aga, böyle yandan açılmış. Okey, oraya değmeyeceğiz. Anlaşıldı.
Baby goodbye.
Bir
Oğlum, birisi de bayramlaşıyor dediler.
dakika, aynı yerde yine mi cesedimiz var?
E hani bayramlaşıyordu?
Evet, o hepsi denedik.
Oyun bana para, puan ve can verdi. Güzel, beleş. Da şu an ne oluyor? Sesin arttı.
Da figür yok. O ne? Hı, tamam anladım. Her komik. Ya. Ekran süresi parolası. Ama artık sesi gelmez. Videomuz ama tek bir şey daha da var. Oğlum bana sesi çok az geliyor ya. Size ses inşallah biraz gelir ya.
Savaş yapıyoruz.
Evet yine ooo. İksir deposu nerede? Uy. Büyü nerede? Ordudan. Lan oğlum bunlar. Hiç sorun yok abi. Aa. Oha bir hafta sürüyor lan. Tamam. Böyle duvar, hiç duvara olmayan yerlere saldıracağım. Hı hı, öyle. Oğlum bu ne lan? Bir dakika kontrol edeceğim. Doğru. <laughs> İçim bitti oyun. Ama lan. Biliyorsunuz zaten zaten çok güçlü. Bir çıkış atınca ölüyor ya. Bir dakika. Bakın her alev şampiyonu biraz acemi ya. Canım kadarı asla. Oğlum benim burası bir saniye. Büyücü oldu.
Yok yok yok. Dolu mu? Dolu. Ya eğitimi bitireceğim. Eğitimi bitirdim. Oh güzel. Orduna katılacak, orduna katılacak. Çok heyecanlıyım lan. Kahramanlarımız iyileşti mi? Tamam. Üf. Keşke 20 taş deseydi. Ay ama bu var. Yuh. Hadi yüklendi ama koyasacak. <coughs> Hadi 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 hadi. Üf. Bak videoyu, bakın videoyu sonlandırasım geliyor ya. Ama bu savaş olmadan videoyu asla sonlandırmam arkadaşlar. Hangisini tercih ederdiniz? Oyunun sürmesini mi isterdiniz yoksa bitmesini mi? <coughs> Tamam, süre doldu. Hangisini tercih ederdiniz? Videoya like atıp abone olup mu? Bir de yorum mu yazıp mı? Yoksa sürekli dikilerek bunu mu izlemek mi? Oha, orada golem barbar vardı. Golem kral. Öf, bir şey bulamıyorum ya.
Bulacağım yakında. Her şeyi bulacağım. Siz de inanın ki size her şeyi bulayım. Bunlar birinci, tamam, iyi. Güzel. Ama ben korkmak mı? Lan? Yeah. Yeah. Oh. Yaşa. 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 Ha. Yaşa. Öldü bu haklı. Yaşa.